Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Trabzonspor ile Adana Demirspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Trabzonspor ile başlayalım. Son üç maçını da kazanmayı bilen Bordo Mavililer galibiyetlerini sürdürmek istiyor. Adana Demirspor ise uzun zamandır kazanamıyor. Son on altı lig maçından sadece bir galibiyet alabilen Adana Demirspor'un Trabzonspor karşısında da işini zor görüyorum. Bordo Mavililer taraftarının önünde kazanıp galibiyetlerini sürdürür. Adana Demirspor son maçında Alanyaspor ile üç üç berabere kalmıştı. Bu karşılaşmada da gol bulurlar, gollü bir maç izleriz. Karşılıklı gol var bir nokta kırk sekiz on altı sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.